Travmatik yaşantılar kendi başına unutulur mu? Bal gibi unutulur. Benim çocukluk uzmanlık tezim tam da bu konuyla ilgili. 200 tane kadına çocuklukta travmatik yaşantı yaşayıp yaşamadığını sordum. Sonra bunlardan bir kız travmatik yaşantılara bir dönem unutup yeniden hatırlamanın olup olmadığını sordum. Aşağı yukarı travmatik anıların 1/3'ü unutulup sonra bunun bir şekilde hafızadan bir uyaranla veya kendiliğinden açığa çıktığını bulduk. Yani şu bizim klinikte gördüğümüz sık öykülerden biridir. Bir şekilde çocukluk çağı travmalarını sanki ya bir şey var ama bilmiyorum türünden bir hal içinde. Bir gün televizyonda bir şey görüyor, bir sahne görüyor, bir kişinin kendi hayatıyla ilgili bir anlattığı bir öyküyü, ifşayı duyuyor. Bir anda sanki Pandora'nın kutusu açılmış gibi hafızasındaki anılar zihne boca ediyor. O anın bütün yaşadıkları, o andaymışçasına olup bitenleri hatırlamaya başlıyor. Buna bastırılmış anıların yeniden hatırlanması diyoruz. Ve bu gerçektir. Hani bunun böyle bir anının ortaya çıktığında ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışmaları vardır. Hafızanın yanılabilir olduğunu biliyoruz. Ama bu türden hafızalar genellikle doğrudur. En azından o kişi için duygusal açıdan anlamlıdır, üzerinde çalışılması gerekir.